Merhaba.
Merhaba. <laughs>
Hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? 오늘 어디예요?
오늘의 명동.
Myeongdong. Turistlerin her zaman geldiği bir mekan. Neden? Burada çok fazla sokak lezzetleri var. Yani görebiliyorsunuz. 4 yıldır Kore'de yaşadığıma rağmen hala denemediğim bir sürü şey var ve bugün onları deneyeceğim. 너도 여기서 안 먹어본 거 있어요?
나는 웬만큼 다 먹어봤는데 신기한 것들도 많네.
신기한 것들이 많지.
아니, 먹고 싶은 게 많네. <laughs>
<laughs> 지금 너무 배고프니까 다 먹고 싶지. 오케이, 처음부터 시작할게요.
버터 오징어.
난 좋아.
이거
요즘 kestane de satılıyorlar. 터키에서 이거 많이 팔잖아.
밤. 어딜 가든 옥수수 밤, 옥수수 밤. 다른 거 팔면 좋을 텐데.
<laughs> 잘 만들었네. 좀 신기하게 생겼다. 먹기 쉽게 생겼는데?
아니야.
아, 근데 맛있겠지? 좀 딱딱해.
부드러운데?
그래? 몰라. 전주에서 먹었던 오징어 제일 맛있었어. 그래서 이거 기대 안 했었어, 처음에.
그거는 튀긴 오징어였어.
이거 튀긴 아니고. Kokusu çok ağır geldi, yiyemiyorum artık. <laughs> Zaten 2 tane kalmış ama. <laughs> Afiyet olsun.
예수 그리스도를 믿으십시오. 운동에 있는 한 사람도 예외 없이 이곳에 귀가 열려 걸려지는 여러분들.
1,500원 계란빵.
계란빵 먹자. 한국에서 제일 유명한 계란빵.
치즈 계란빵 하나야.
치즈 yumurtalı ekmek. Bizim yumurtalı ekmek gibi değil, tamamen üstüne bir tane yumurtayı koymuşlar. Yani biz sürüp geçiyoruz ya. Ama bunun üstünde tamamen sarısıyla beyazıyla bir yumurta var ve üstünde peynir var. Hemen tadıyorum.
Hı?
어때?
괜찮아.
어. 나.
Altındaki ekmeği kek gibi kek. Tamam.
응.
Tastes like honeycomb and hurricane. Waking up to the sun when I'm out again. I didn't let it shape me when the pieces fell out of place. Unlock the giants, I'm too young for dying.
신기하다. 이거 뭐지?
I fight with defiance, undefeated when I'm flying, flying.
아.
Fitting when I'm flying, flying.
뭐,
Someday never comes. Road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in, vibes are in the air, jumping everywhere.
하나 먹을까 생각. 개구리 현우.
Endless nights, 'cause summer's on my mind.
안에 뭐 있어?
석류 얼마야? 7,000원. 나도 옛날에 석류 팔았잖아.
저거 조그만 거 7,000원이야.
우리도 그렇게 팔았어.
그래.
비싸게 팔았어. 우리도 현대 백화점에서 파니까.
그래.
응.
먹을 거야?
아니야? 나는 석류의 나라에서 왔으니까 여기서 안 먹을 거야.
뭐라고? 혼자? <laughs>
나는 석류의 나라에 왔으니까 여기서 안 먹을 거야.
석류의 나라에 왔다고?
응. 터키에서 길거리 음식 뭐 있는지 우리가 현우가 봤던 거 그냥 옥수수랑 밤 또 뭐 봤어?
못 봤어.
못 봤지?
옥수수 반밖에 못 봤어.
응, 나도 기억이 안 나. 뭐 있을까? 지금 생각 안 나. 아니야, 밖에서 코코넛이 있어서 코코넛 새우의 이름에.
그래?
새우 이름이 코코넛이 아니라 밖에서 코코넛이 있어서.
아, 그러네, 맞아. 네, 저 하얗게 코코넛이에요?
아,
아.
böyle kızartıyorlar kokonatlı karidesi. Tadını merak ettim. Kokusu güzel geliyor. Niye bu kadar ses yaptın ya?
네, 감사합니다. 타르타르, sweet chili?
Tarı tarı. 너는?
반반. <laughs>
<laughs> 반반. 많이 불었다. Karidesin üstüne kokonat atmışlar. Sonra kızartıyorlar böyle işte. Böyle bir görüntü. Kocaman bir karides. Çok güzel duruyor.
맛있네. 오, 칠리 소스가 맵네. 10점 만점에 10점.
<laughs>
10 üzerinden 10. Çok güzeldi. 덥겠다.
어.
다들 뭐 넣나 봐, 뭐 머리.
양거푸 마라탕점이네.
감사합니다. 좀 다르네.
블루 달라 했는데 이거 줬어.
<laughs> 괜찮아 뭐. 어때?
진짜 그게
나쁘진 않아. 시원해.
어우 쉬어.
<laughs> 나 진짜 먹고 싶어. 나
딸기 바나나 아니면 누텔라만?
hiç şöyle krep yemedim Kore'ye geldim geleli ya. Artık bunu yiyeceğim. 나 진짜 이렇게 제대로 된 거 먹어본 적이 없는 것 같은데. 이거 뭐야? <laughs> 저희 사진.
어?
저 사진. 좋아해. Çilekler çok güzel duruyor.
오.
나 사진도 찍어야 되는데.
어?
나 사진 찍어야 되는데 현우가 먹었어 이미.
안 먹었어.
난 먹었어.
<laughs> 뭐야, 잘 나온 거야? 모르겠는데? <laughs> <laughs> 너도 있어, 저쪽에.
맛있어.
이거 집에서 만들 수 있긴 해, 근데.
쉬워.
쉬운데 안 해. <laughs> Bizde Türkiye'de olan waffle'lar gibi ama bu daha hafif, daha böyle meyve tadı geliyor. Böyle ağır değil. Türkiye'de waffle sipariş ettiğimde çeyreğini zor yiyorum. Böyle o çikolata ağzına yapışıyor, böyle ağzını açamıyorsun falan. Muzu düşürdü.
She got me thinking life could be better. These songs start to feel like love letters. I should tell her now what I ever. It is what it is, man, whatever. Whatever, is it okay? Whatever, you feel the same. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. Whatever, you caught my eye. Whatever, should I cross that line? I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever. Mixed signals, can't understand what she's been saying, but my mind's fickle, don't know what game I've been playing. Whatever, is it okay?
Bu
Whatever, you feel the same. I'm telling you now, I'm telling you now, it's whatever.
아, 이제 살짝 배부른 것 같은데. 너?
나도 이제 배가 좀 찼어.
근데 많이 안 먹었는데. 왜 이렇게 됐지?
아니야, 은근 많이 먹었어. 오징어, 코코넛새우, 음료수, 크레페. 아닌가?
뭐 땡기는 거지? 잘 찾아보자. 또 맛있는 거 뭐 있지요? Portakal bahçesi. 잠깐만. 이거 먹자. 오. 너는 먹어본 적이 있어?
아니, 안 먹어봤어.
그래? <laughs> 한번 먹어봐.
응?
어때?
너무 많이 먹어본 맛인데 이거?
<laughs> 그래? İlk defa yiyorum. İçinde eti olmayan küçük kızartılmış yengeçler. Hadi bakalım nasıl. Cips gibi. Cips 같다 그냥.
어.
Değişik. Korktuğum gibi değil. 생각보다 나쁘진 않아. <laughs> 신기해 근데 이거 진짜. 이렇게 먹는 거. 근데 두 개, 세 개 먹고 더 안 먹을 것 같아. 여기까지였어. 현우 먹어. Deniz kokulu bir cips yiyormuşsun gibi. Çıtır çıtır. Öyle çok zor değil yemesi. Direkt ağzında dağılıyor yani. Ama bir daha almam. Deneyim oldu. Evet, bu ne kadarmış? Üstüne bir 20 won daha veririm. Restoranda oturur yerim. Yani biraz pahalı. Zaten çok yiyecek bir şey yok. Küçücük et var içinde arkadaşlar bakarsanız. Arkadaşlar merak etmeyin, buraya geldiğinizde burada zaten turist çok olduğu için bazı dükkanların önünde böyle helal olarak yazıyor. Yani çok bir şeylerden kuşku ediyorsanız bu tabelayı gördüğünüz yerden yiyebilirsiniz. Mochi çok tatlı duruyor. Kore'nin pişmaniyesi arkadaşlar. Ama pişmaniyeden biraz daha az tatlı diyebilirim size.
Now making almond flavor. Sesame almendra. Almendra.
İçine işte fındık özü koyuyor.
Rolling, rolling, rolling. Finish.
Ay 갑자기.
척 야샤?
아니야. <laughs> 할 때 çok yaşa 말고 뭐였더라?
응.
Helal olsun.
알라 알라.
아니야. Helal olsun.
헬랄로슨.
Bakın burada alışveriş mağazaları var. Kozmetik mağazaları da var. Özellikle turistler için indirimli ürün satıyorlar. Veya burada hediyelik eşyalar satılıyor.
한국인 상품. 소주.
Hediyelik eşya.
김치.
김치, 바나나 우유.
비빔밥.
오빠 나한테 지민 사줄래요? 안 돼요. 나 지민 오빠 사줘. 나 지민 오빠 사줘.
작아.
약간 작아. 어.
어? 뭐야?
오빠 손이 너무 작아.
누군데?
제호.
누군데 오빠야 이게?
설빙. 이제 날씨도 따뜻해졌으니까 뭐 먹어야지?
빙수? 빙수 먹으러 가야지.
빙수 먹어야지. 이번 여름에 첫 빙수를 오늘 먹자.
짜라짜라짜라.
와.
와우. 뜨거운데?
커피니까 뜨겁지. 연유. Arkadaşlar dümdüz sütlü buzu rendelemişler. Üstüne çikolata powder. Sonra tiramisu'yu koy. Çikolata sosunu koy. Böyle bir lezzet yok. Yok yok. Bir an önce Türkiye'ye gelsin lütfen. Yoksa ben getireceğim. Turistlik mekan olduğu için burada protesto da yapabiliyorlar Koreliler. Bu protesto ne için? Hristiyanlar büyük ihtimalle eşcinselliğe karşı protesto yapıyorlar. Şey geldi bir anda aklıma. Türkiye'de olan protesto. Ne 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 ne. Karşılaştırsak nasıl olur acaba? Bunlarla onları.
그래서 요리 프로그램 이런 거에 칼럼처럼도 나오고 했었는데.
Kpopalbümleri. Bts V'nin albümü. Ben ATEEZ arıyorum. ATEEZ. Oo, ATEEZ. ATEEZ. 뭐야 이거? 900원. 아홉 번째 멤버. <laughs> 거기 서 있어봐. 누구야? İdollerin imzalarından, resimlerinden falan çikolata yapmışlar. Böyle satıyorlar. Seventeen çikolatası. Burada BTS'in çikolatası da var. Gel bak. <laughs> Çok cute. 그럼 하나 사자.
안 돼.
너무 맛있을 거 아니야.
아니야. 가 빨리.
Bugünlük karnımızı doyurduk. 배부르지 이제?
응?
Alışverişimizi de yaptık. Gezdik, tozduk, gördük, eğlendik. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Bye.
Bye.
Güle güle.
Güle güle.